Yeah, yeah. Yeah, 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 yeah. Sizi gidi bebeler, hepinizi tepeler, adam olun veletler, hepinize sepetler, Alpo Baba Pro'dur, soyadım da kurumdur, sarkılarım ise sizin gibi piçleri kudurtur, kudurtur. Adam olun bebeler, siparis benden, veletler ve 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 veletler ve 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 veletler. Veletler ve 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 veletler ve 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 veletler ve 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 veletler. Adam olun kekeler, bana dislike atan salaklar. Salak dedim, özür dilerim ama özürlüdür. Dislike atan bebeler, gidin oyun oynayın veletler. YouTube'da boss yapan veletler, velet diyorsunuz ama kendinize bakın. Ama unutma bu sözü, bu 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 sözü, bu sözü, bu bu sözü. Bebeler, bebeler, bu sözü, bu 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 veletler, veletler, bu bu sözü, bu veletler, veletler, yeah yeah, veletler, yeah yeah. Şey yeah yeah. Ama unutma bu sözü, velet sensin, kolay gelsin. Dayam yersin, konuşma, dayam yersin. Ve vo vo ve.